Herkese merhaba. Ben Vector Grubu People and Culture Departmanı'ndan Merve Özçelik. Yeni programımız VECTV'ye hoş geldiniz. Programımızda Vector'da çalışan arkadaşlarımızı yakından tanıyacak, yaşamları hakkında bilgiler edineceğiz. İlk program konuğumuz Tedarik Zinciri Müdürümüz Refik Yılmaz. Refik, hoş geldin.
Hoş bulduk Merve.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Beni kırmayıp ilk programa konuk olduğun için sana çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
İstersen seni tanıyarak başlayalım.
Tabii ki de.
İş hayatın dışında neler yaparsın, nelerle ilgilenirsin? Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Refik Yılmaz ben. 33 yaşındayım, evliyim. Bonibon adında bir kedimiz var. Uşaklıyım. Lisans eğitimimi tamamlayabilmek adına İzmir'e yerleştim. 2000'li yılların başlarında. 9 Eylül Üniversitesi İstatistik Bölümünü bitirdim. Sonrasında İzmir'de iş hayatına atıldım. Farklı sektörlerde, farklı pozisyonlarda görev aldım. Ta ki 2014 yılına kadar. 2014 yılında İstanbul'a yerleşme kararı aldım ve İstanbul'da çeşitli firmalarda görüştüm. Sonrasında Vector'le de hikayemiz başlamış oldu aslında. Ailemin otomotiv sektöründe olmasından dolayı otomobillere karşı özel bir ilgim var. Motor sporlarını yakından takip ederim. Bu haftada Formula 1'in Türkiye'ye gelmesi ve bize görsel bir şölen yaşatmasından dolayı heyecanlıyız.
Evet. Kesinlikle.
Açıkçası uzun zamandır beklediğimiz bir yarıştı. Hafta sonunu iple çekiyoruz diyebilirim. Bunun dışında ekstrem sporlarla uğraşıyorum. Yazın ve kışın farklı aktivitelerde fırsat buldukça yapmaya gayret gösteriyorum. Birazcık adrenalin dolu sporlarla ilgileniyorum diyebilirim.
Vector'le yolum kesişti dedin. Vector'le tanışmanız nasıl oldu? Bize biraz bu hikayeni anlatabilir misin?
Evet, enteresan bir hikayemiz var aslında. Ben İzmir'de yaşıyordum. O dönem artık İstanbul'a yerleşme kararı almıştım. 2014 yılında İstanbul'da çeşitli kurumsal firmalarla görüşmeye başladım. Son görüştüğüm firma da aslında Vector'dü. O dönem Vector'de pozisyon olmaması benim buraya başlamamda biraz sorun oluştu.
Hı hı.
Şirketin felsefesini, vizyonu ve misyonunu benimsediğim için de bu şirkette çalışma tercih etmiştim. O dönem tabiri caizse zorla kendimi işe aldırdım. Müşteri yöneticiliği pozisyonuyla başladım. Sonrasında da yıllar içerisinde farklı görevleri üstlenerek ta ki tedarik zinciri yöneticiliğine kadar.
Peki şu anda tedarik zinciri müdürü olarak görev yapıyorsun Vector'de. Tedarik zinciri nedir? Departmanınızda işler nasıl ilerliyor? Bize biraz daha detaylı anlatabilir misin tedarik zincirini?
Evet, Tedarik zinciri yeni bir kavram Vector açısından da. Daha öncesi farklı birimler tarafından yönetilen bir süreçteydi. 2020 yılındaki aldığımız stratejik kararlar doğrultusunda bu departmanın kurulmasına karar verildi. Neler yapıyoruz? Biz izlenebilirlik entegratörüyüz. Yazılım, donanım ve hizmetlerinin tek elden verebilecek kabiliyetteyiz. Bizler de tedarik zinciri olarak projelerde konumlandırılan donanım ve hizmetlerin tedariğinden sorumlu ve ticari satın almalarından sorumlu olarak görev alıyoruz. Burada ürünlerin temin edilmesinden tutun da müşterilere kadar teslimatından sorumlu olarak görevimizi üstlendik ve bunu yürütmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Dediğin gibi tedarik zinciri bizler için de yeni bir kavram. İşini yaparken departman olarak da sizi bekleyen, karşılaştığınız durumlar, zorluklar, bunlarla alakalı da bilgilendirme yapabilir misin?
Evet, burada 2020 yılında gerçekten ciddi zorluklarla karşılaşmaya başladık. Bildiğiniz üzere küresel olarak bir pandemiyle uğraşır durumdayız. Bu da bizleri özellikle üretimin aksamasından dolayı ve üretimin aksamalarından kaynaklanan lojistik problemlerinden dolayı ciddi anlamda etkilemeye başladı. İnsanların evlerine kapanması pandemi nedeniyle bazı sektörleri olumsuz bir şekilde etkiledi. Bu dönemde de insanlar evlerindeki ihtiyaçlarını karşılayabilmek için teknolojiye yatırım yapma durumu ihtiyaçları ortaya çıktı. Tabletlerin, akıllı telefonların, PC'lerin, oyun konsollarının talebinin artmasından dolayı da çip krizleri ortaya çıkmaya başladı. IDC'nin 2020 yılındaki verilere dayanarak hazırladığı bir rapor var. Günümüzde özellikle bilişim sektörünün çok etkilendiği, akabinde otomotivin, savunma sanayinin, bunun dışında oyun konsolları üreticilerin artık talepleri karşılayamaz duruma gelmesinden kaynaklı temin süreleri uzamaya başladı.
Hı hı.
Bizler de bu süreçte çalışmalarımızı daha yoğunluk verdik. Sektörümüzde daha öncesinde 4-6 hafta denilen temin süreçlerini artık 2020 yılı itibariyle görememeye başladık. 12-16 haftalara kadar uzayan temin süreçleriyle karşılaştık.
Hı hı.
Bunun en büyük etkileri de işte çiplerin üretilememesi oldu.
Evet.
Bunu zaten özellikle de günümüzde otomobil üreticilerinden sıkça duymaya başladık.
Evet, sıkça duyuyoruz.
Bizler çalışmalarımızı bu yönde geliştirmeye gayret gösterdik.
Hı hı.
Bu doğrultuda satış ve iş geliştirme ekiplerimizle daha sık görüşmeye başladık. Projelerinde konumlandırılacak ürünlerin tahminlerini almaya başladık.
Hı hı.
Satış tahminlerini aldık. Akabinde bu bilgileri derleyip üreticilerimiz ve tedarikçilerimizle paylaştık.
Hı hı.
Bu sürecin üstesinden gelebilmek adına Daha şeffaf bir yönetim gerçekleştirdik. Bunu benimsedik tedarik zinciri yönetiminde. Bu çalışmalar sonucunda da 12-16 haftaları 11 hafta gibi ortalamayla tamamlayabildik. Tabii verileri her geçen gün daha çok inceliyoruz. İstatistik bilim okumamın da avantajlarını burada görmeye başladık. Akabinde bizler de buradaki temin süreçlerini kısaltmaya yönünde ciddi çalışmalar gerçekleştirmeye başladık.
Gelebilecek tüm zorluklara karşı bütün kanallardan önlemlerinizi almışsınız. Gerçekten bu açıdan sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz bizler de.
Keyifli sohbetin ve katılımın için tekrardan teşekkür ediyorum. Ben gayet keyif aldım programımızı çekerken. Umarım tüm izleyenler de keyifli vakit geçirmişlerdir.
Ben de çok teşekkür ederim yaklaşımınızdan dolayı da. Görüşmek üzere.